Onu, o şeyi koy. Kedinin korkusunu üstünden atsınlar da yeniden uçurmaya başlarız.
Atması lazım.
Üç, e, üç gün üst üste kedi şey yaptı. Bir gün dışarıda kaldılar hayvancağız da korkudan.
Yani ben burada uçurmam lazım. Uçurmam uçur, şey etmem lazım. Belki pazar günü uçururum. Pazar günü.
Evet, pazar günü evet.
Pazar günü izin kullanırım.
Nasıl kullanacağım izi? Ama ben dururum.
Ya pazar günü ne sorun çıkacak Emine?
Tamam, ben dururum kuşların yanında. Ay beyazı seviyorum ben. Beyaz da gelmiş ya. Beyaz rengi çok güzel.
Aslında çok güzelmiş de kuş.
Evet.
Yaşlı.
Ama olsun, ben seviyorum.
Çok yaşlı diyor.
Ya beyaz kuş şeyleri, güvercinler ben me- beyaz, onları melek gibi görüyor gözüm. Bilmiyorum, ben beyaz güvercinler daha çok seviyorum.
Aslında bunu var ya, benim evdeki Derya'nın getirdiği beyazına vuracağım.
Evet, olabilir. Ha o tepeli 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 yavru vermedi. Verseydi.
Ayna, kuy ayna kuyruğu da ayıracağım, bir dumanla neyi vuracağım.
Hı. Belki Mustafa abiler de gelir şimdi.
Ya bir alayına vuracağım. Bu beyaz aslında evdeki beyazına vuracağım.
O, o zaman o tepeliyi de kendi gibi bir tepeli almamız lazım.
Ayna kuyruğu mu?
Hı.
Durmuş'un getirdiğini mi?
Hı.
Yok, ona dum dumanların birisiyle eş yapabilirim ya da kızıyla. Kızıyla da olur.
E, sakat olmaz mı? Bak kedi ge- kedi mi gelmiş gene?
Ama
Ay
normalde şeyle, torunuyla vuruyorlar.
şey şu şey kedi olarak gördüm artık kedilere şey bunlara saldırdığı için artık ked- kedilerden korkar oldum.
Normalde torunuyla vuruyorlar kuşu. Aa, de değnekler burada baksana.
Hı.
Ağzına sıçarım yoksa.
Vallahi korkar oldum kedilere üç gün üst üste saldırınca.
Açma ya. Kaçıracağım açıracağım şimdi bir yola.
Kaşımayacağım.
Ya kafesi çekme çekme kafesi çekme. Kafesi çekme. Bak aç karnını. Kafesi çekme. Ha şimdi salsam inmesele bu sefer sen geleceksin burada bekleyeceksin.
Beklerim, sorun değil. Seviyorum zaten.
İnene kadar.
Ben de kuşçu yaptın ya sonuç güvercin şeyi.
Vallahi salarım bak kuyruksuz yavruyla şeyi.
Sal.
Miskerkeğe.
Sal. Ama şey benzin alacağız arabayı.
Ya işte. Benzin alacağım. Işıkla yanmadan da şey etmem lazım.
Hı.
Yem de vermeyeceğim. Şu yenileri kapatacağım kümese. Burayı açacağım.
Evet, yemi vermeyince
Ama bizimkiler gider bir yoda kiremitliğe.
işte o
Kiremite gider daha erken çünkü. Gün batsa da hava kararmaya kalksa korkudan çıkamazlar kümesten.
hala kedi korkusunu atamadı hayvancağızlar şeyinden üstünden.
Halen korkuyorlar. Baksana şeyin getirdiğini.
Evet.
Daha o, yok benim kuyruğunu yolduğum yavru.
Hmm. Bizim yavru.
Ha.
Mustafa Ahmet'in getirdiği kuşları da merak ettim. Nasıl takla taklaları nasıl değil.
Bilmiyorum, miskine iyice diyor.
Oy ağzınızı yerim ben sizin be.
Kuyruğu bak kuyruğu yoluna şey av erkek miskinin eşleşmiş.
Allah'ım ne güzel yaratıyor ya.
Beyaz kuşun şeyi de iri duruyor şöyle duruşu.
O kuyruksuzdu diye işte bunu. Onunla vurdu benim uçmayan dişiyle.
Hmm.
Onunla vurdu. İkisi de duman ya.
Hmm.
Ama yavru alamam işte binanın altında. Olmasa izin bak. Yaşlı maçlı ama yine de uçmaya şey diyor. İzinden geleyim de şuraya bir tane mobilyadan şey yaptıracağım.
Evet. Vallahi kuşlar varken anahtarı hiç kimseye bırakmaca yok. Ben artık kimse güvenemiyorum çünkü on iki tane kuşu çaldırdım. O yüzden
Çaldırdım o Furkan'ın bok yemesi.
işte
Furkan'ın bok yemesi büyük ihtimalle.
bilmiyorum artık ben o yüzden.
Kilit, kilitle böyle açılıp bırakılmaz normalde. Hırsız direkt gider keser.
Yani.
Hırsız keser, şey etmez. Hırsız kilidi anahtardan u açmaya uğraşmaz.
Aşkım hadi in oradan in, ağzını yerim senin ben, ağzını yerim.
Buradan buradan açmaz kilidi hırsız. Kilidi keser şuradan. Şuradan keser.
Biraz
Baksana. Bizim, bizim yavru uçmaya çalışıyor.
hmm. Ay, kaç gündür uçmuyor şura bura bir beş altı gündür uçmuyorlar. Atacak mı bir oda? Karar mı verdin? Evet arkadaşlar, eşim doksan dörtte evlenince bıraktı kuşçuluğu. Kuşunu arkadaşına verdi. yirmi iki sene sonra tekrar kuş beslemeye başladı. Bu kuş şeyi kana işliyor derler ya, doğru demek ki. yirmi iki yıl boyunca eşimin kafası hep göklerde, böyle havada kuş arardı.
O ne dedi?
Ha?
Ha?
Bizim yavru değil mi o?
Ha.
Ya hayvanlar ne zamandır uçmuyorlar ya.
Bak direğine konma. Bak hemen atıyor.
Gittiler mi? Ha. Nerede?
Halen götürüyor yani. Halen götürüyor. Bu kuşu ne zaman açılırsan açıl. Bu kuş uçar. Kuyrukuna bak. Bak yavru götürüyor. Oo dikiliyor vallahi. Hiçbir şey kaybetmemiş.
Ama bir haftadır şura bura uçmuyorlar.
Bir şey kaybetmemiş.
Yakaladım inşallah taklasını.
Yakaladın mı?
Yakalayabilmişimdir inşallah diyorum.
Artı. Artı.
Neredesin? Ha.
Artı.
Bunlar gerekirse bir iki tanesinin kanadını bantlar salarım yere. Öyle indiriyorum. Yavruya bak. Miskinin dişisini bantladım mıydı kanadını zaten? Gelecek. Yavru da gelir. O korku.
Biri bir tarafa biri bir tarafa mı gitti? Ha.
Buna bak, deli gibi oynuyor. Bayağı rahatladı ya böyle onu yolun.
Evet, güzel taklatmaya başladı.
Beyaza bak nasıl uçuyor be. Martı. Git amına.
Martı niye
Ya nasıl oynama bu ya? Bu nasıl oynama? Bunlar gitmez. Bunlar ne çatıya gider,
yükseldi yine?
ne çatıya gider, ne şeye gider.
Ya o dişiden şey yapıyordu.
Konmaya gelirse de gelsinler biraz şey, gel bu tarafa.
Gittiler, nereye gittiler? Ha, kanat sesleri geliyor sanki.
Bak hemen çatıya gidiyor. Dur. Ağız açıldı. O inecek. Ya şimdi değil. Sefere geldiğinde çekecek.
E, sefere geldiği an kamerayı nereden şeydim?
Al. At at at. At ikinizi de bak gördün mü? İnemedi. O yavru orada olmasaydı oraya şey etmeyecekti şimdi.
Evet.
Ya. Şuraya kanadını batlayayım da bir tane salayım. Bunun dişisini salayım. Bunun dişisini salayım şuraya iki de. Bir kanadını batlayayım da.
Bant var mı ki?
Bak.
Nerede? He? Aha, kalktı.
Ne diyor? İndi mi?
Geldi yavru da. Yok, inmedi, yavru da geldi.
Ha.
Ha. Aha. Ya tam ağaçla geliyor.
Nereye gittiniz?
Nerede? Erkek.
Aa, bu taraftalar.
Nerede?
Şu tarafa da. Bak oradalar. Ha, gördün mü?
İki kanadını da şey.
Ha?
İki kanadını, kanadını da şey. Yok o gelir. İki kanadını da bantladı. Miski nerede?
Yavru konu. Orada.
Nerede? Oraya mı kondu?
Nereye gitti?
Nerede miski?
Aha. At, aferin oğlum.
Yavru kalkması lazım şimdi yavru.
Evet onu.
Ağza bak. Yavru orada mı? Geri zekalı beyin.
Bak kanadındaki bandı şey yapmayı bıraktı.
Kalk kalk. Orada korkar o, kalkar artık. Kalk.